Bak sana bir hikaye anlatayım da. Bizim bir hala kızı vardı.
Şimdi biz aslında yaptığınız afişi çok beğendik. Fakat Sayın Bey şirketin logosunun bir tık daha büyük olmasını istiyor.
Sizin bu logonuzdaki kozalak var ya.
Evet.
İşte o kozalak Saim Bey'in g***ne girsin.
Aykut'u çağıracağım, seni göndereceğiz İran o zaman.
Nasıl olmuş?
At bir yirmi.
Şimdi bunu atıyorum.
Bana bak, gideceğim bir köye yerleşeceğim ya.
İyi, siktir git. Ne?
Kes! Yeterince dinledim.
Yalnız biz Sibel'i çok sevdik babanla.
Öyle öyle. Akıllı, komik, güzel. Hiç senin sevgilinmiş gibi değil vallahi.
Değil mi?
Aşkım, ya sizin köy biraz coşkulu galiba.
Aşkım ne haber?
Ya ben lisedeyken beni terk etmeye hazırlanan kızlara üç ay ömrüm kaldı diyordum. Acayip beni terk etmiyorlar.
Ama sonunda kararımızı verdik.
Üç ay ömrüm kaldı benim. Ya bir siktir git, ben de bir şey diyeceğim sandım ya.
Efendim anlamadım.
Berber dayaması yapma, bu yaştan sonra beni katil etme.
Aha bak, var mı abi herhangi bir temas Haldun abi?
İşte bu be. Şimdi bekle beni. <gasps> Ananı.
Baba.
Mantar yirmi.
Yirmi ne ya?
Hangi hastaneye gitmiştin sen?
Vakıf Gureba mı?
Vakıf Gureba. Oranın başhekimi en yakın arkadaşı.
O zaman orası değil, Samat...
Samatya Devlet.
Samantıra. Samandıra Devlet. Özel Hastanesi Poliklinikleri. Ben bunu lisede kızlara söylüyordum. Onlar da doktor falan çağırmıyordu. Ağlıyorlardı, zırlıyorlardı, öpüşüyorduk sonunda.
Siktir git. Amına koydum. Siktir.
Mal. Beyinsiz it.
Aa bak sizin araba. Bak ben.
Ben bilirim o patronların ne mal olduğunu. Alırlar sekreterleri, sonra...
E, süt saracağım.
İyi de o bu.
Daha önce bir gün içerisinde bu kadar çok yaralananı görmemiştim. Gerçekten tebrikler Merve Hanım. Bu gurur sizin.
Arama motoruna A, M, G ve S harflerine girme sakın. Uf, bu karı kim lan? Yalarım.
Yok Artık iki, yedi Ekim'de sinemalarda.